Hepinize merhaba arkadaşlar. Yepyeni videoyla karşınızdayım. Bugün Revenger Online oynuyoruz. Oyun Knight Online'ın mobil versiyonu. Yani aralarında hiçbir fark yok. Oyunun şarkısı yok. Oyunda müzik yok, ses efekti yok. Ya da bende yok. Bilmiyorum ama yok yani. Şöyle bir köyde bir dolaşalım diye geldim şu an buraya. Seveni çok. Ben de oynadım Knight'ı zamanında. Ben şu an farm serverında olduğum için şu an kimse yok. O yüzden kimse yok. Yani başka bir sebebi yok tabii ki olmamasının. Yoksa oyunun fena bir oyuncusu yok. Ben de bayağıdır süredir girmiyordum açıkçası oyuna. Çünkü bu tarz oyunlar hani benim bildiğim kadarıyla Knight Online'ın kendi oyunu değil. Kendi oyunu olsa zaten Knight Online olurdu ismi. Benim bildiğim kadarıyla diye not düşmem garip oldu biraz. Biraz nostaljik olduğu için sadece indirip bir göz atmak istedim oyuna. Çünkü bu tarz oyunlar mobilde hani keşke kendi yapımları olsa. Metin 2 de aynı şekilde. Metin 2'de daha önce oynadık. Metin 2'nin iki farklı oyununun da videosunu çektim. İkisine de ayrı ayrı telif geldi. Bu arada benim bunlara hasarım çok düşük şu an. Hani worm bu ya. Solucan ya. Hani en alt tabaka. Bu en alt tabaka, buna bile hasarım yok benim şu an. O derece. Ama tabii oyunda hiçbir şey yapmadım. Stat vermedim. Bildiğim kadarıyla yani hatırlamıyorum. En son ne zaman girdiğimi bile hatırlamıyorum ama dedim ki bir videosunu çekelim. Bir bakış atalım oyuna. Çünkü oyun gerçekten bir zamanların efsanesi. Hala oynayanı çok fazla. Ki bu arada değil, normal oynayanının bu kadar olması da. Şuradan sandıkları açabiliyoruz bu şekilde. Buradan da collect all diyerek hepsini alabiliyoruz. Bu şekilde. Bu arada otomatik sandık toplama olayı galiba o tarz şeyler yine premiumlu. Zaten premium muhabbeti normal Knight'ta da var bilirsiniz. Bu oyunda da şurada gördüğünüz gibi yukarıda bir otomatik saldırı var. Benim niye canım bu kadar azaldı peki? Inventory'e bir girelim. Podumuz var mı bizim? Var acı. Niye bu kadar uğraşıyoruz ki biz? Podu koy buraya. Bas podu. Canımızı bir fullleyelim biz. Zaten ilk bakış videosu çekiyoruz. Şimdi bizden ne istemiş? Bloodworm istemiş. Bandikot demiş bir de. Bandikot keselim. Bandikotla karşılaştık. Karşılaşmışken bandikotları bir dövelim önce. Bandikot reis gel. Oğlum Worm'a niye gidiyorsun ya? Bandikot'a gideceksin. Şunu döv. Bunu dövelim. Biraz da görev yapmış olalım. O sırada da muhabbet et, sohbet etmiş oluruz. Bandikot görevini tamamlarken sandığımızı da açalım hemen. Yani dediğim gibi bu tarz oyunların zamanından dolayı yani delisi çok fazla. Ben de oynadım. Hem Knight oynadım hem Metin 2 oynadım. Silk Road vesaire oynamadım açıkçası. Knight'ı da çok uzun süreli oynamadım. En çok oynadığım benim Metin 2'ydi şahsen. Inventory'yi bir açalım. Şuraya mavi potumu da atayım ben. Zaten Knight'la Metin 2 Türkiye'de en çok oynanan oyunlardandı zamanında. Bu tarz olarak yani.
Ama Knight'ın oynayıcıları daha böyle bir büyük tayfa, yaşlı tayfaydı yani. Yaşlı demeyelim, yetişkin diyelim. Kimsenin kalbini kırmayalım. <laughs> Metin 2'yi ben şahsen daha çok oynadım. Ki o yüzden şu anda Metin 2 oynadığımda da hani daha birçok hoşuma gidiyor. Dediğim gibi hani bu tarz oyunlar mobile yapılıyor. Keşke kendi yapımcıları tarafından yapılsa ama öyle olmuyor. Dediğim gibi ben Metin 2'nin iki oyunu var. İkisinin de videosunu çektim. Yani Gameforge'dan iki ayrı Gameforge'dan pardon. İki ayrı telif geldi. Hani hem o videoya geldi hem o videoya geldi yani. Bunu konfirmleyelim. Şunu bir alalım. Ondan sonra sonraki görevimiz neymiş? Bloodworm diyor. Hacı Bloodworm nerede? Yani bana gösteriyor musun sen? Bloodworm'un yerini. Sanırım göstermiyorsun. Ben kendim uğraşacağım, bulacağım mı? Earthworm orada var. Onun dışında burası en basit zaten. Bloodworm şu tarafta olabilir mi? Şuralar hep worm çünkü. Şu ilerideki worm olabilir. Bloodworm olabilir. Evet. Öyle de oldu. Dediğim gibi yani girip bir nostalji yapılabilir, oynanabilir. Yani buna benzer yine bu oyunu çıktı. Nova Online World hepiniz bilirsiniz. O bayağı böyle reklamları falan yapıldı bu oyunun. Nova Online World'ün yani mobilde. O da orijinal yapım mı bilmiyorum ama ben onu pek oynamadım çünkü şöyle premium'u alıyorlar arkadaşlar. Adam premium'u park ediyor. Hani premium'u alıyor adam, oraya bırakmış çarı. Çar kendi kendine sabaha kadar kasıyor. Oto toplaması vesaire var zaten. Çar kendi kendine kasıyor. Siz de gariban halinizle gidiyorsunuz, diyorsunuz ki ya ben level kasayım, görevimi yapayım, şunu yapayım, bunu yapayım diyorsunuz. Bir gidiyorsunuz adamın elinde ok, okçu, tak tak, sen şeysin mesela, asassın. Asas olduğunu düşün. Şu anki gibi yani böyle amele gibi şu an tak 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 yapıyorum. Asas oynaması da en zevkli çarlardan biridir bu arada. Neyse, adamın elinde abi ok. Sen daha slota koşamadan adam tek atıyor zaten. Evet, sandığı da otomatik topluyor. Yani o yüzden bu tarz oyunlar biraz yani Nova'yı da ben oynuyordum. Bizzat kendim oynuyordum. Bayağı da bir level kastım açıkçası. 50 levelleri civarlarına çıktım. Ondan sonra hani bayağı bir dediğim iyi, fena değil bence. Tamam, muhteşem bir level değil ama fena olmayan bir levele çıkmıştım yine. Ama o olaylara biraz denk gelince böyle gidiyorum abi, görevimi yapacağım. Yani slotta hani bana izin yok. Hani ben görevimi yapamıyorum yani. O haldeydi. Ondan sonra oyunu da bırakma kararı aldım. Yoksa hiç böyle hani zevk aldığım oyunlardan biriydi açıkçası. Gerçekten zevk alıyordum yani. Ne keseyim kanka? Karyon Kral mı? Bunu bilmiyorum bak. Ya ismini mi değiştirdiniz bunu? Abi bu geç ölüyor. Çok geç ölüyor. Ben bunu 4 senede öldürürüm bir tanesini. Niye böyle bu?
Vallahi çok geç ölüyor bu. Kral sen sonra bakarız sana ya. Kendine dikkat ediyorsun. Allah'a emanet oluyorsun. Biz Wild Bandicoot bulalım. Bandicoot burada. Wild Bandicoot nerede acaba? İleride olabilir. İlerideki Bandicoot değil ama ya, farklı bir şey. Aa, buymuş. Kanka sen beni hala kovalıyor musun? Allah kitap aşkına ya. Gider misin? Lütfen git. Yalvarırım git. Sen beni mi kovalayacaksın sürekli böyle? Git git hadi git. Nasıl bir canın şeyin varsa zaten ölmüyorsun anasını satayım. Heh, sonunda bıraktı peşim. Git ya. Tam Wild Bandicoot keseceğim. En sevdiğim, en sevdiğim. Wild Bandicoot iyidir. Bu oyun niye 30 FPS bu arada bak. Şu an ona da taktım biraz. Böyle bir menüye girelim arkadaşlar. Options diyelim. Burada bir grafik falan filan vesaire var mı? Bakalım. Bakalım. Baktık. FPS 60. Yanda FPS 30 yazıyor ama onu anlamadım. Neyse. Neyse. Neyse dedik. Geçtik. Biz devam edelim. Wild Bandicoot. Wild Bandicoot kanka. Başkasına gitme. Kesemiyoruz. O deminkini zaten nasıl hani öyle nasıl bir gücü var onun. Çok bana vuramıyor. Vuruyordu aslında. Ben dandiyim çünkü. Üstünde hiçbir şey yok ki. Boş ver. Bu arada 8 level olduk. Salaktan öylesine kasarken muhabbet ederken yani. Ama görev yapması vesaire gerçekten zevkliydi bu oyunda. Böyle bir parti kuruyorsunuz. 8 kişi anasını satayım falan. Böyle gerçekten zevkli zamanlardı. Güzel zamanlardı. Hepimiz yaşlanıyoruz arkadaşlar. Ama hani yaşandığına sevinmek lazım. Bittiğine üzülmek değil de. Çünkü hayat böyle bir şey. Her güzel şeyin bir sonu var maalesef. Büyüyorsunuz, hayatın gerçekleriyle tanışıyorsunuz. Üzülüyor musunuz? Evet, üzülüyorsunuz. Çünkü bu da hayatın gerçeklerinden biri maalesef. Her zaman mutlu olamıyoruz. Keşke her zaman mutlu olabilsek. Her zaman istediğimiz şeyleri yapabilsek ama maalesef yapamıyoruz. Hayatımız buna el vermiyor diyelim. Neyse. Negatifi de bastık. Şu görevi ben bir yapayım abi. Şu görevi bitirelim. Son bandikot. Şunu da topladım. Devam. Ölüyorum. Ölmem. Podum var bu arada. Oyun sağ olsun 100 tane pod vermiş. Potlar bittiğinde yüksek ihtimalle bir daha pot alamam gibi. Inventory'e bir bakalım. 36K para var. Yani yüksek ihtimalle koklatır bana. Potçuya gidecek. <laughs> Al iksir. Yüksek ihtimalle öyle yapar yani. Abi ben seni nasıl oynattım kendi kendime ya. Bir saniye arkadaşlar, tamam. Özür diliyorum. Şunu açalım. Bu arada bir şeyler düşürüyoruz da hiç bakmıyorum ne olduğuna falan. Tamam. Şunu da. Abi ne yaptık lan? Bir tane görevi red mi ettim ben? Galiba reddettim bir tane görevi. Garip. Vallahi garip. Dur. Accepted diyelim. Heh, accepted ne lan? Accepted the candy shop. Snatcher diyor. Snatcher nerede mesela? Gel de bul.
Neyse bir arayalım bakalım. Belki buluruz. Snatcher. Snatcher'ı da bulup kessek, onu da son görevimiz yapsak iyi olur. Bunların adı ne? Bulcan mıydı lan? Ha, Bulcan evet. Bul ki Bulcan bir de. Kaslı Bulcan demek. Güzel. Kaslı Bulcan. Bizim düşman nerede acaba? Snatcher. Snatcher. Snatcher diye de bir hiç hatırlamıyorum biliyor musunuz Snatcher? Gerçekten hiç hatırlamıyorum. Snatcher sen misin? Snatcher. Değilsin. Şu ileridekiler Legion. Legion'ları da biliyorum. Normal harita değil bu arada. Knight'ın normal haritası değil çünkü bu Legion'lar falan filan, Werewolf'lar. Werewolf pardon, özür ama Legion da vardı sanki bu tarzda. Bakayım. Denizden geçebiliyor muyuz? Deniz dediğim. Deniz de pek denize benzemiyor ama Legion. Evet. Burada da var. Yani normalde bunların hepsi farklı haritalarda. Normalde Knight'ta. Yeni nesilde belki böyledir, onu da bilmiyorum bu arada. Bayağıdır Knight oynamadım. Ama benim hatırladığım zaman da öyleydi. Gromikler vesaire Maradona'ydı zaten. Ama özlemişim. Farklı bir atmosferi var bu oyunun gerçekten. Oyunun müziği olmadığı için biraz üzüldüm. Çünkü bu oyunun müziklerine ben bayılıyorum. Gerçekten bayılıyorum. Bir slot daha kessek 9 level olacakmışız ama ben gidip Maradona çarı park etmeyi düşünüyorum şu an. Maradona bir gidelim. Hemen o ışınlandığımız ünlü yere bir gidelim. Işınlandığımız ünlü yere bir gidelim. Geliyorum. Buraları da biraz değiştirmişler. Oynamışlar buralarla. Mesela şurada ışınlanma yeri vardı, evet. Buraya ışınlanırdık. Potçu da buradaymış. Güzel oldu. Güzel bir atmosferi olan, güzel bir oyunlardan, harika zaman geçirdiğimiz oyunlardan biri. Ama eskiden de hala oynayanlar olabilir. Hala oynayanlar vardır zaten. Oyuncusu böyle bitmiş ölmüş bir oyun değil. Hala oyuncusu var. Fazlasıyla var hem de. Ama bazılarımız için vay be ne oynardık dediğimiz oyunlardan biri tabii ki. Arkadaşlar izlediğiniz için çok ama çok teşekkür ederim. Lütfen videomu beğenmeyi, yorum yapmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Siz de bana oyun önerileri gelebilirsiniz. Seri olur, bu tarz inceleme olur, çerezlik bakabiliriz. Hiç sorun değil. Hangi oyunları isterseniz hepsine bakarız. Bir dahaki videolarımda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.